Bugün sizlerle e, ikinci dönem sekizinci sınıf birinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Evet, biliyorum pek çoğunuzun yazılısı yaklaştı. Umarım bu yazılı soruları ve çözümleri sizin gerçek sınavınızda da yüksek notlar almanıza e, sebep olur. Umarım hepiniz başarılı notlar, sonuçlar alırsınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Evet, şimdi sorularımıza geç, geçelim. Evet, A bölümüne baktığımız zaman <clears throat> kutu içindeki uygun kelimeleri boşluklara yerleştirmemiz gerekiyor. Öncelikle evet, kutu içindeki kelimelerimize bakalım. Evet, The Great Wall. Evet, The Great Wall Çin Seddi. Evet, Ancient tarihi, eski anlamına geliyor. Ancient. Modern, modern. Architectural style, mimari stil. Wonders of the World, dünyanın harika, ha, dünyanın harikaları. Evet, clock da saat. Evet, şimdi bakalım. Birinci cümlemizde New York is A or N. Evet, hangisini seçeceğiz bakalım. City. Devamına bakalım cümlenin karar verebilmek için. There are a lot of residence, skyscrapers and shopping malls. Evet, pek çok rezidans, gökdelen ve alışveriş merkezleri vardır diyor. O zaman New York için ne diyeceğiz? New York modern bir şehirdir diyeceğiz. O zaman evet, hangisini seçiyoruz? A. Modern. Evet, şuradaki ilk harfimiz sessiz harf olduğu için e, A'yı seçtik, N'i seçmedik. Evet, ikinci cümlemize geldiğimizde Big Ben is famous of London. Evet, Big Ben bir saat kulesi biliyorsunuz. O zaman hangisini seçiyoruz? Evet, clock. Big Ben is famous clock of London. Londra'nın ünlü bir saatidir, saat kulesidir. Evet, Egypt pyramids are one of the seven. Evet, Mısır piramitleri e, ne diyeceğiz? Dünyanın yedi harikasından biridir diyeceğiz. Yani seven wonders of the world. Of the world diyeceğiz. Evet, şimdi dörde geçelim. Taj Mahal, Taj Mahal'den bahsediyor. Taj Mahal is a mixture of Persian, Turkish and Indian architecture. Burada ne demek istemiş? Evet, Taj Mahal'in ne diyeceğiz? Mimari stili, evet, Farsların ve Türklerin ve e, Hintlilerin mimarisinin bir karışımıdır dememiz gerekiyor. O zaman buraya ne diyeceğiz? Architectural style diyeceğiz.
Architectural style. Evet. Evet, beşte Roma'dan bahsetmiş. Evet, Roma is a or an city. Its history goes back over three thousand years. Evet, Roma'dan bahsetmiş ve Roma'nın tarihinin üç bin yıl öncesine gittiğini söylemiş. O zaman Roma nasıl bir şehirdir? Roma tarihi eski bir şehirdir. O zaman Roma is an ancient city diyeceğiz. Evet, buradaki ilk harfimiz sesli harf olduğu için de N'i seçtik, A'yi seçmedik. Evet, of China is one of the greatest sites in the world. Evet, burada zaten en başta belirtmiştik. Great Wall yani Çin Seddi. Great Wall of China, Çin Seddi. Evet, dünyanın en muhteşem yerlerinden birisidir demiş. Evet, şimdi de e, Vezirköprü ile ilgili bazı kelimelerimiz var aşağıda. Evet, bunları uygun gruplara yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, keşkek bir yemek, car, araba, mild, ılıman, iklim olarak ılıman, Kunduz Forest, kunduz ormanları, Vezir Hotel, bus, otobüs, in the middle Black Sea region in Samsun. Evet, Samsun'da e, Karadeniz'in ortasında bir bölge diyor. Evet, Kaz Tiridi yine bir yemek, Şahinkaya Canyon, Şahinkaya Kanyonu. Evet, Vezir Suyu Nature Park, Vezir Suyu Doğal Parkı. Şimdi bunları uygun olarak yerleştireceğiz. Evet, birinci bölümde lokasyon yani yerleşim alanı. Evet, in the middle Black Sea region in Samsun. E, climate, burada ikliminden bahsetmiş. İklimi için ne diyebiliriz? Burada mild yani ılıman bir iklimi varmış. Mild. Accommodation, kalacak yer. Evet, kalacak yer olarak Vezir Hotel'i vermiş. Onu yazalım. Evet, Vezir Hotel. Evet, transportation, ulaşım. Evet, ulaşım için araba veya evet otobüs seçenekleri var. Evet, car or bus. Local food, cuisine yani yerel yiyecekler, o yöreye özgü yiyecekler. Neler vardı? Keşkek vardı ve evet keşkek vardı ve kas teridi vardı. Evet, bunlar da demek ki o bölgeye ait yiyecekler. Kaz tiridi. Evet, tourist attraction, turistlerin gezebilecekleri yerler nereler var? Bunları tek tek yazmayalım uzun uzun. Evet, Kunduz Forest var. Kunduz ormanları var. Ondan sonra Şahinkaya Canyon var. Şahinkaya Kanyonu ve Vezir Suyu Nature Park var. Onları da buraya teker teker yazdık. Evet, şimdi gelelim C bölümüne.
Evet, sorularla e, cevapları karşılaştıracağız, eşleştireceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Have you bought any souvenirs? E, oradan hiç hatıra bir eşya aldın mı? Evet, bunun cevabı ne olabilir? Bakalım. Windy and rainy. Evet, rüzgarlı ve yağmurlu, bu değil. The tour on a rickshaw. Evet, fayton turu, bu da değil. Last summer, bu da cevabı olamaz. Fantastic, harika, bu da değil. Evet, E'ye baktığımızda yes. One, one for you and one for mom. Evet, cevabımız bu. Birinci sorunun cevabı evet, E şıkkı olacak. Evet, bir tane senin için, bir tane de annem için aldım diyor. O zaman şuraya evet, E yazabiliriz. Peki ikinci sorumuza geldik. When did you go to Rome? Evet, Roma'ya ne zaman gittin? Bakalım, burada zaman belirten bir cevap olması lazım. Evet, şu C'de ne demiş? Last summer. Geçen yaz gittim demiş. O zaman ikinci sorunun cevabı da C. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. How was your trip to Rome? Evet, Roma'ya yolculuğun nasıldı? Evet, bu nasıldı sorusuna cevap olabilecek. Evet, D'de fantastic var. Fantastic yani harikaydı, müthişti. O zaman üçe de D dedik. Evet, dördüncü soruya geldik. What is the weather like in Egypt? Mısır'da hava nasıldır? Evet, windy and rainy. O zaman dördüncü sorunun cevabı da A oluyor. Evet, beşte what did you most like about your holiday? Tatilde en çok neyi sevdin? En çok neyden hoşlandın diye sormuş. Evet, zaten geriye B kalmıştı. The tour on a rickshaw. Evet, fayton turundan hoşlanmıştım diyor. O zaman beşinci sorumuzun cevabı da B olacak. Evet, D bölümünde evet, prefer ve would rather'la yapılan cümlelerimiz var. Şimdi burada prefer'la yapılan cümlelerimizi would rather'lı cümlelere dönüştüreceğiz. Evet, would rather'la yapılan cümlelerimizi de evet, prefer'lı cümlelere <clears throat> dönüştüreceğiz. Evet, anlam olarak aslında aralarında çok fark yok. Prefer ve would rather tercih etmektir. Yalnız cümle içinde kullanım e, alanları biraz değişiyor. Kullanımları biraz farklı. Evet, would rather'dan sonra fiilimiz yalın halde geliyor. Hiçbir ek almamış olması gerekir. Evet, prefer'den sonra da fiilimiz ing takısı almış şekilde olmalı. Peki buna göre bakalım. Birinci cümlemizde ne diyor? She would rather come with us than go alone. Evet, o yalnız gitmektense bizimle gelmeyi tercih eder demiş. Evet, biz şimdi burada prefer ile yapacağız bu cümleyi. Evet, she prefers coming with us to going alone. Prefer to. Bu kalıp zaten prefer'den sonra mutlaka to'yu kullanmamız gerekiyor.
Evet, ikinci cümlemizde yine rather'lı bir cümle. I would rather eat cake than eat cookies. Evet, kek yemeyi tercih ederim. Evet, burada would rather'a yakın olan şeyi tercih etmek e, ettiğimiz anlamına geliyor. Yani would rather'a hangi ifade, hangi kelime yakınsa onu tercih ettik demektir. I would rather eat cake. Kek yemeyi tercih ederim. Neye tercih ediyormuş? Than, bu da yine kalıp. Eat cookies. Kurabiye, e, kek yemeyi, kurabiye yemeye tercih ederim. Evet, bunu prefer ile yaparsak I prefer eating, ing takısına dikkat edin. I prefer eating cake to cookies. Burada fiilimiz aynı olduğu için, yani fiilimiz iki, hem kek için hem de kurabiyeler için eating olduğu için eating'i tekrar yazmaya gerek yok. Evet, üçüncü cümlemiz prefer ile yapılmış. He prefers going bungee jumping to skateboarding. Evet, o bungee jumping'i tercih eder. Neye tercih ediyormuş? To skateboarding, kaykay yapmaya veya işte kayak yapmaya tercih eder. Evet, would rather'la yapacağız. He would rather. Evet, would'u bu şekilde de yazabiliriz veya apostrof D kullanıp kısaltabiliriz. Burada olduğu gibi. He would rather go. Burada önemli olan e, rather'dan sonraki fiilin yalın halde bulunması. He would rather go bungee jumping than skateboarding. Evet, burada e, nasıl prefer ile to bir kalıpsa, evet, would rather'la da than bir kalıp. Evet, would rather ve than. Evet, dörde bakalım. I prefer reading a book to watching T V. Kitap okumayı televizyon izlemeye tercih ederim demiş. Evet, I would rather, would rather'la yapıyoruz. Yine kısalttık would'u. I would rather read. Yine fiil yalın halde. I would rather read a book than watch T V. Evet, son cümlemize bakalım. I would rather go rafting than canoeing. Evet, rafting'i kanoya tercih ederim. Evet, prefer ile yapalım. I prefer rafting to canoeing. Prefer ve to. Bu kalıpları kullanmayı unutmuyoruz. Prefer ile to kalıbını, to'yu kullanıyoruz. Evet, would rather'la da than'i kullanmayı unutmuyoruz. Evet, E bölümüne geçelim. E bölümünde de e, doğru kelimeleri seçeceğiz arkadaşlar. Evet, burada e, bakalım present e, Evet, present perfect tense'i hatırlamamız gerekiyor. Present perfect tense'te have, has yardımcı fiillerimiz vardı. Evet, fiilin de kaçıncı halini kullanıyorduk arkadaşlar? Fiilin de üçüncü halini kullanıyorduk. Şimdi birinci cümlemize bakalım. I have, evet, already seen so far. Bunlardan bir tanesini seçeceğiz. I have been to Marmaris three times. Evet, Marmaris'te daha önce e, üç kez bulundum. Yani Marmaris'e gittim, döndüm. Evet, burada olumlu bir cümle olduğu için evet, I have already been to Marmaris three times diyoruz. Evet, ikinci cümlemize bakalım. I have, evet, write, wrote, written three mails today. Bugün üç tane mail aldım. Şimdi I have ne dedik? I have'den sonra fiilin üçüncü halinin gelmesi lazım. Write zaten fiilin yalın hali. Wrote fiilin ikinci hali yani past hali. Evet, doğru seçeneğimiz ne olacak arkadaşlar? Written yani fiilin üçüncü hali, perfect hali. Evet, have you ever, have you ever yine fiilin üçüncü haline bakacağız. Have you ever a camel? Yani bir e, deveye bindin mi? Evet, ne diyeceğiz burada? Have you ever ridden? Evet, rode fiilin ikinci hali, ride fiilin yalın hali yine. Evet, Sarah has, burada she yani üçüncü tekil şahıstan bahsettiğimiz için yardımcı fiilimiz ne oldu arkadaşlar? Has. Bunlara dikkat edelim. I'da have oluyor, you'da have oluyor, çoğullarda da have oluyor. Fakat üçüncü tekil şahıslarda yani he, she, it'te ne oluyor? Has. Evet, Sarah has. Evet, buradaki fiilin üçüncü hali hangisi arkadaşlar? Evet, Sarah has gone. Değil mi? Evet, went fiilin past hali, go da yalın hali zaten. Evet, Sarah has gone to the shopping center. Evet, Sarah alışveriş merkezine gitti. Evet, she has tried canoeing. Evet, she has just tried canoeing. O henüz kano yapmayı denedi şu anda. Yani az önce denedi. Çok kısa bir süre önce denedi. Just. Evet, şimdi arkadaşlar eş anlamlı kelimeleri eşleştireceğiz. Evet, bakalım birinci kelimemiz neymiş? Historical. Historical neydi arkadaşlar? Tarihi. Evet, şimdi karşıdaki kelimelere baktığımız zaman evet, coast sahil demek, ancient tarihi demek değil mi? O zaman historical'la evet, ancient aynı anlama geliyor. Yani B'yi eşleştirdik. Evet, ikinci kelimemize bakalım. Gorgeous. Gorgeous harika, mükemmel, muhteşem anlamlarına geliyor. Evet, bu anlama gelen hangi kelime var burada arkadaşlar? Evet, marvelous. Marvelous da yine harika, muhteşem anlamlarına geliyor. Evet, travel, seyahat, yolculuk. Evet, journey de aynı anlama geliyor. Seyahat, yolculuk. Evet, beach, Evet, beach, coast aynı anlamlara geliyor. Sahil. Evet, buraya da ne diyelim? A diyelim. Evet, large, büyük, kocaman. Evet, huge, huge da yine aynı, aynı şekilde büyük anlamına gelmekte. Evet, şimdi diğer bölümümüze geçelim. Evet, F bölümünde de çoktan seçmeli sorularımız var. Doğru cevapları işaretleyeceğiz. Evet, birinci cümlemizi okuyalım. Kemal, what did you do there? Past tense'te yapılmış bir cümle. Orada ne yaptın? Evet, cümlelerimiz, cevaplarımıza bakalım. It was hot and sunny. Evet, hava sıcak ve güneşliydi. Alakası yok bununla. Evet, the traditional dishes were delicious. Evet, geleneksel yemekler çok lezzetliydi. Bunu sormuyor. Evet, the climate, climate is tropical. Tropical yani e, ılıman bir iklimi var, tropik bir iklimi vardı diyor. Yine iklimden bahsetmemiş soruda. Evet, I joined boat tours in the sea. Evet, denizdeki bot turlarına katıldım diyor. Uygun cevap D şıkkı olmalı. Evet, ikinci sorumuza bakalım. What are some popular tourist attractions in Istanbul? Evet, İstanbul'da turistlerin e, cazibe merkezi diyebiliriz. Yani turistlerin e, gezebilecekleri popüler yer neresidir diye sormuş. Evet, Big Ben İstanbul'da değil. Kızıl Meydan Red Square yine İstanbul'da değil, Rusya'da. Efesus yine İstanbul'da değil ama Topkapı Sarayı, Topkapı Palace. Evet, İstanbul'da turistlerin ilgisini çeken yerlerden, tur, turistik yerlerden birisi. Evet, I prefer hang gliding to cycling. Evet, burada ne diyor? Ee, kanatla uçmayı, evet, kanatla uçmayı tercih ederim diyor bisiklet sürmeye. Çünkü it is uh, it is easier, daha kolay. Bak, cümlenin devamına bakalım. And I am an adrenaline junkie. Evet, ben bir adrenalin bağımlısıyım diyor. O zaman bu boşluğu neyle doldurmamız lazım? Daha kolay olmaz. Daha sağlıklı değil. Less risky, daha az riskli değil ama more challenging, yani daha iddialı diyebiliriz. Çünkü adrenalin sevdiğini söylüyor. Evet. Dörde bakalım. In other words, yani başka bir deyişle, I like discovering ancient architecture. Evet, tarihsel e, mimarileri severim diyor. Mimari yapıları keşfetmeyi severim diyor. E demek ki burada cümlenin başında ne olması lazım? Tarihle ilgili şıkkımız hangisi? I prefer historic places. Tarihi yerleri tercih ederim diyor.
Evet, beşe bakalım. Hale ne demiş? Do you have any rules at home? Evde hiç e, kurallarınız var mıdır diye sormuş. Elif, yes. Evet. For example, örneğin I have to be kind to my. Evet, burada aile bireylerinden birinin olması lazım şıklarda. Teachers, öğretmen, friends, arkadaş, classmates, sınıf arkadaşı ama siblings, evet, kardeşlerim. Kardeşlerime karşı kibar olmak zorundayım demesi gerekiyor. Evet, which one is a house rule? Evet, hangisi ev kurallarından biridir? Evde uyulması gereken kurallardan biridir. Listen to your teacher. Öğretmeni dinlemek, bu okulda uyulması gereken kurallardan birisi. Bring your school materials. Evet, okul materyallerini, araç gereçlerini getirmek. Bu da yine okulda uyulması gereken kurallardan birisi. Write on your desk. Sıranın üzerinde yazı yazmak. Bu da yine okul kurallarından bir tanesi. Fakat clean your room every day. Her gün odanı toparlamak, temizlemek. Evet, house rule olarak düşünülebilir. Ev kuralı olarak düşünebiliriz. Evet, what are your responsibilities in your house? Evet, evinizdeki sorumluluklarınız nelerdir diye sormuş. Evet, responsibility, sorumluluk. Esma, I am responsible for, e, neden sorumluyum diyebilir. Doing the laundry olabilir. Yani çamaşırları yıkamaktan sorumluyum diyebilir. Feeding the pets, evet, hayvanları beslemekten sorumluyum da diyebilir. Emptying the dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmaktan da sorumlu olabilir. Weeding the garden, evet, bahçeyi düzenlemek veya otları düzenlemek, biçmekle sorumluyum diyebilir. Fakat hangisini seçeceğimize nasıl karar vereceğiz? Evet, cümlenin devamına baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? I like nature and plants. Evet, doğayı ve bitkileri severim diyor. O zaman evet, Esma'nın sorumluluğu neymiş? Weeding the garden. Evet, bahçeden sorumluymuş, bahçe işlerinden. Evet, Zeynep bir soru sormuş. O soruyu bulmamız isteniyor. Tabii soruyu neye göre bulacağız arkadaşlar? Tabii ki Sude'nin verdiği cevaba göre. My sister usually does it. Evet, kız kardeşim sıklıkla, kız kardeşim pardon genellikle yapar. Bakalım neyi? Yani bu e, cevabın sorusu ne olabilir? What does your sister do in your house? Kız kardeşin evde ne yapar? Şimdi burada ne yaptığıyla ilgili bir bilgi yok. O zaman A'yı eledik. Who sets the table in your house? Evinizde masayı kim kurar?
Evet, bunun cevabı my sister usually does it olabilir. Biz yine de diğer şıklara bakalım. How often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullanırsın? Cevapla alakası yok. Who is your best friend in your class? Sınıfındaki, sınıfınızdaki en iyi arkadaşın kimdir? Yine cevabın bu soruyla alakası yok. Doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Evet, şimdi dokuzuncu sorumuzdan devam edelim. Evet, mother, anne. Ne demiş annemiz bakalım. Can you help me to hang out the washing please? Evet, lütfen bulaşıkta bana yardım edebilir misin demiş. Evet, oğlu ne cevap vermiş? I have to finish my project. Ee, burada ne demesi gerekiyor? Projemi bitirmek zorundayım. O zaman burada evet, sure mom, tabii ki mom diyemez. Why not, neden olmasın da diyemez. Definitely mom, kesinlikle mom da diyemez. Evet, sorry I can't demesi lazım. Üzgünüm ama yapamam. Çünkü I have to finish my project. Projemi bitirmek zorundayım. Evet, Beyza, I usually dust the furnitures and clean the windows in our house. Bakalım Beyza ne yapıyormuş? Evet, genellikle e, mobilyaların tozunu alırım, fırçalarım ve temizlerim e, ve evet, evdeki pencereleri temizlerim diyor. These are, bunlar benim neyim demesi lazım. Bunlar e, these are my rules, kurallarımdır. Homework, duties, hobbies. Evet, burada tabii ki ne diyeceğiz? These are my duties. Bunlar benim görevlerimdir, sorumluluklarımdır demesi lazım. Evet, Şeyma, <clears throat> evet, burada bakalım. Do you water these flowers? Yani bu e, çiçekleri sularsın ama buradaki işte e, soru kelimesini bulabilmemiz lazım. Neye göre bulacağız buradaki soru kelimesini? E, once a day. Günde bir kere çiçekleri sularım demiş. O zaman sorumuz ne olmalı? How many, kaç tane değil. What time, saat kaçta değil. Evet, how long, ne kadar uzun süredir, o da değil. Evet, ne sıklıkta çiçekleri sularsın dememiz gerekiyor. Evet, şimdi üç tane ifade var. Bakalım. Raise your hand. Eli kaldırmak veya parmağı havaya kaldırmak. Be kind to your friends. Arkadaşlarınıza karşı kibar olmak, nazik olmak. Do your best and work hard. Evet, sıkı çalışmak ve elinizden gelenin en iyisini yapmak. Şimdi bu ifadelere gelecek en uygun başlık hangisidir demiş. Bakalım, household chores, Ee, burada evet, ev işleri, yani evdeki kişilerin yapması gereken işler, bundan bahsetmiyor bence. House rules, ev kurallarından da bahsetmiyor. E, daily routines, yani günlük rutinden de bahsetmiyor. Günlük yapmamız gereken şeyler, e, raise your hand, elimizi kaldırmak. Evet, bunlar nerede geçerli olabilir bu ifadeler? Tabii ki classroom rules, yani sınıf kuralları olarak bir başlık seçebiliriz. Evet, İsmail. <clears throat> Evet, yine burada soru cümlemizi tamamlamamız gerekiyor. Onun için önce e, Efe'nin verdiği cevaba bakalım. In the kitchen. Evet, burada mutfakta cevabı varsa sorumuzun ne olması lazım? Where do you have dinner? Evet. Yemeğini nerede yersin? In the kitchen. But we sometimes have dinner in the living room too. Evet, bazen de oturma odasında da yemeğimizi yeriz demiş. Evet, mom. Evet, annemiz ne demiş bakalım yine. Can you bring me some hot water? Bana biraz sıcak su getirebilir misin? Son, oğlu ne demiş? Yes mom. Evet anneciğim. What is it for? Ne için istiyorsun? Annesi, I am going to. Bakalım. Make the best beds. Yatakları yapacağım. Yani sıcak suyla yatakları yapmanın bir alakası yok. Set the table. Masayı kuracağım. Ee, bunun da yine bir alakası yok. Evet, fold the pants. Pantolonları katlamak için de sıcak suya gerek yok ama wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak için sıcak suya gerek var. Evet, we should before meals. Yemeklerden önce yapmalıyız. Neyi yapmalıyız? Brush our teeth. Evet, yemeklerden önce dişlerimizi fırçalamaya gerek yok. Ee, şimdi bakalım devamında ne demiş cümlenin? It's an, it's an important house rule. Önemli bir ev kuralıdır demiş. Evet, yemeklerden önce ne yapmalıyız? Wash our hands. Ellerimizi yıkamalıyız. Sena, I like visiting places with an interesting and unusual history. I also love watching the sunrise at the top of a mountain. At which place will Sena enjoy most? Evet, Sena ne demiş bu cümlelerde? Önce bir anlayalım. Evet, I like visiting places with an interesting and unusual history. Evet, ilginç ve e, alışılmadık tarihi yerleri ziyaret etmeyi severim demiş. Evet, I also aynı zamanda evet, love watching the sunrise, gün doğumunu izlemeyi de severim. At the top of mountain.
Evet, dağların tepesinden gün doğumunu da izlemeyi severim demiş. Buna göre hangi yer e, Sena'nın en çok hoşuna gider? Şıklara baktığımız zaman Mount Nemrut, Nemrut, Nemrut Dağı, Ölü Deniz, Kapadokya, Patara Beach. Tabii ki gün doğumunu en güzel izleyebileceği yer Nemrut Dağı ve ilginç bir tarih hikayesi de mevcuttur. Evet, Sena Nemrut Dağı'nı çok sevecektir diye düşünüyoruz. Evet, yazılımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz yüksek yüksek notlarınızı alırsınız.